Yılın Kültür Sanat Projesi. Okumak hayat, yazmak nefestir. Ankara Yeni Mahalle'de bulunan Batıkent Şehit Demet Sezen Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin öğretmenleri, 2017 yılında gönüllü öğrencilerle hakikati okumak, okuduğunu idrak etmek ve hayata geçirmek amacıyla bir çalışma başlattı. Okumak Hayat, Yazmak Nefestir adı verilen gönüllü okur yazar ekibi, ilk yıl 70 öğrenciyle başladığı çalışmalarını daha sonra 150 gencin de katılımıyla geniş bir grupla sürdürüyor. Öğrenciler her ay bir yazarın kitabını okuyup müzakereler yapıyor, ay sonundaysa yazarlarla buluşup kitaba, kaleme, hayata ve hakikate dair sorularına cevaplar arıyor, ehil kalemlerin tecrübelerinden faydalanıyor. Çalışma sadece okuma programıyla sınırlı kalmıyor. Kainat kitabını okumak adına doğa yürüyüşleri yapılıyor, medeniyet okumaları adına tarihi mirasımızı yakından tanımak amacıyla geziler düzenleniyor. Sosyal ve kültürel yönden gelişimleri gözetilen gençlerin kimliklerinin oluşumuna katkı sağlamak adına maneviyat dersleri gerçekleştiriliyor. Geleceğin mimarı olan gençlerimizin halis niyetle ilme, irfana, hikmete ulaşmalarına yol aralaması ve okumak hayat, yazmak nefestir felsefesinin içselleştirilerek okul iklimine yansıtılması nedeniyle yılın Okul Kültür Sanat Projesi ödülüne layık görülmüştür.